Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube ailesine katılmamın şerefine oynayacağım Minecraft P E tuzaklarını size göstereceğim videoyu çekmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Kardeşim Efekan Ergin de yanımda. Bu arada benim ismim Resulcan, soyadım Ergin. Ee, dediğim gibi YouTube ailesine yeni kaydoldum. Geçelim istiyorsanız şu Minecraft P P'ye. Pocket Edition oynamamız lazım. Evet. Yüklenmesi biraz uzun sürebilir. Ama yani kısa da sürebilir. Şimdi gelir mesela. Atıyorum, şimdi gelir. Ana ana. Evet arkadaşlar. Bugün sizlere tuzakları göstereceğim. Zaten bir iki tane yapmıştım. Göstereceğim. Kardeşim de sağ olsun bana bir sürü şey verdi.
Fikir.
Fikir. Abi bir dakika arkadaşlar. Ana durun bekleyin bir dakika ya. Ya ben niye giremiyorum? Bir dakika arkadaşlar, şöyle gireceğim sanırım. Şimdi uyumam lazım. Uyu. Uyumam lazım. Sabah olmuş. Oh my god. Aman tanrım. Tanrı seni korusun George. Aman tanrım. Steve. Steve'in zombisi. Zombi olmuş. Gel buraya. Ben evimin yakınında zombi istemem. Steve ben. Buraya giremezsin lan. Zombi çukuruna git. Evet, söndürdü kendini. Aa, çukura gitmeden öldü ya. Şerefsiz. Hoppa, gireyim içine. Şimdi birinci tuzağımızı sizlere takdim etmek durumundayım. Birinci tuzağımız bu. Böyle girdin mi? Iıı, yanıyorsun. Çıkması da zor olduğu için ölüyorsun.
Vay. Çok şanslısın ha sen. Keratin.
Evet.
Aha zombi.
Zombi var. Burada var mı?
Aha burası da patlamış ya. Kim patlatmış?
Burada var mı? Burada yok. Anam varsa ağzıma.
Orada ya, görmüyor musun suyun içinde?
Gördüm abi.
Gel lan, gel bak.
İşte bir de buraya yapmıştım T N T'li. Böyle Mısır piramidindeki, piramidindeki şeyleri böyle yapabilirsiniz. Güzel bir taktik olur. Ben buraya bir sürü şey düşmüş olmalı. Kim aldı acaba? Neyse arkadaşlar. Biz gidelim. İkinci tuzağımıza bakalım. İkinci tuzağımız kaktüsler.
Ha.
Şimdi gösteririm ben size onun mantığını. Kaktüsleri neden böyle diktiğimi. İşte sebebi buydu. İstiyorsanız tekrar göstereyim.
Ay yavruyu öldürdü şerefsiz.
İşte arkadaşlar sebebi buydu. Kaktüsteki dikenlere batıp ölüyorlar arkadaşlar. Ne çarparsa çarpsın. Ben şu an kreatifde olduğum için çarpmıyorum.
Yani çok şanslı bir şey. Bir şey. Çok ikili kaktüsler
Kaktüsler. İşte böyle. Bu da benim evim arkadaşlar. Göstermek istiyorum.
iki katlı.
İki katlı zannetmeyin.
Aslında üç, iki, üç, ikinci katımız.
Şurası şurası ikinci katımız bir kere.
Yok, üçüncü katımız.
Evet, bu üçüncü katımız. Bir dakika abi, üçüncü katımız burası. Şöyle pencere.
Sürprizlerle doluyuz.
Şurası da şöyle. Hoppa, bakalım. Bakın.
Neyse.
Yosunlarla yaptım. Çünkü köylü möylü çıkamasın diye. Merdivenden de çıkamıyordur gerçi de.
Burası da ikinci kat.
Olsun, yosun da etkileyici gösteriyor. Burası ikinci kat arkadaşlar. Ama bunun altında bir yeraltı evi var. Ve bu yeraltı evini ben çok seviyorum.
O fikir,
İşte burası. Ender Dragon kafası var.
o fikri de ben verdim tabii.
Yeraltı e e evi ne? Kardeşimin sayesinde. Bakın bu da benim portem değil. Güneş batısının portesi. Resmi. Hop ya, neden benim?
Batuhan Çelik'im ben en büyük hayranıyım.
Batuhan Çelik'i çok seviyor arkadaşımız. Ya ben saygıdan ona, saygıdan, sevgiden Batuhan abi diyorum ama. Şimdi ikinci tuzağımız da bu. Daha deminkinin aynı. Ama bu biraz farklı. Batıyorsunuz içine. Böyle.
Vallahi çok şanslısın. Kerativde yoksa <clears throat>
Ama sadece böyle işte böyle. İşte böyle.
hatta beni patlat, bizi patlattığımız yeri göster.
Kardeşim sağ olsun. T N T'lerle bana çok yardımı dokundu. Böyle iki blok derinliğinde kazdık. Ama T N T'nin patlamasından geriye kalanlar.
Bu da şimdi yoruma bu da yapın yazacaksınız. Şimdi şimdi tekrar gösterelim. Değil mi abicim?
Evet, tekrar göstereceğiz. Ama önce bu tuzağımızı çok seviyorum. Öyle giderken önünüze dik dik birden basınç tabelası koyuldu. Bunu tekrar buraya koydum çünkü e, biliyorsunuz köydeki madenciler için, ya madenciler demişim, demirciler için çok iyi bir yer. Çok iyidir altın. Altından şey işlerler değil mi? Derler böyle. Tam altın alayım derken aha buradan sekerler böyle. Yani şu anlayacağınız şu ya. La yanıyorlar. Çıkamazlar da zaten.
Ben hadi.
Arkadaşlar ezan okunuyor. Duruşumuzu değiştirmemiz lazım. Ezan okunurken ayak uzatılmaz.
İkincisi ise şu. Ya bu bir dakika. bir, iki T N T, üç bu, dört bu, beşinci de çukur. Arkadaşlar şimdi zombiler böyle elinde kürekle mürekle doğuyor. Geçerken böyle böyle görmeden çaktırmadan düşüyorlar. Sonra diye gitmeye çalışıyorlar, gidemiyorlar. Bir daha gitmeye çalışıyorlar, bir daha gidemiyorlar. Gitmeye çalışıyorlar, gidemiyorlar. Gitmeye çalışıyorlar, gidemiyorlar.
Ama zıplıyorlar yine gidiyorlar.
Evet, zıplıyorlar, yine çıkamıyorlar. Zıplıyorlar, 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 zıplıyorlar. Hayır bekle, uçtuk. Zıplıyorlar, zıplıyorlar, zıplıyorlar. Ama çıkamıyorlar. Sabah sonra siz bir geliyorsunuz. Elinizde tırpan tarım yapacaksınız. Bir görüyorsunuz zombi kaynıyor. Löp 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 vuruyorsunuz, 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 öldürüyorsunuz. Sonra çukura gidiyorsunuz, sonra bir daha çıkamıyorsunuz. Ama çıkarsınız kaza kaza. Şu T N T'yi tekrar göstermek istiyorum. Tekrar ve tekrar arkadaşlar.
Onun uzaklara yerlere yap.
Ee, evet, şuraya bir yere yapayım değil mi? Burası olmaz. Bir kere dur.
Aha.
Şurası olur bir kere. Evet. iki veya üç blok derinliğinde kazabilirsiniz. dört mü oldu lan? Şöyle yap. iki oldu değil mi? Aynen iki oldu. Bakıyorum bir iki mi oldu? Dur lan bir çek. iki olmuş. Arkadaşlar biz bu kadar derinliği seçiyoruz. Ve şimdi T N T'lerin dizimini. Ee, bunu zaten bana kardeşim söyledi. Mısır piramitinde görmüş. Minecraft'taki piramitlerde.
O bu benim aklıma geldi.
Aklına da gelmiş. Böyle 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 yapıyoruz. Böyle yani böyle. Sonra adamın biri altına geçiyor. Patlıyor. Hayır ne yaptınız? Ne yaptık? Diye böyle bakıyorlar. Güm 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 diye böyle. Ölümcül son. Budur.
Ben sen bunları ben de şeyde topla. Survival'da topla. Çok şeyin olsun.
Bence de bunları survival'da toplamak.
Hmm, burada da mağara var.
Ama arkadaşlar ben survival'da giremiyorum.
Gir.
Evet şimdi e, videomuzun yavaş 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 sonuna gelmeye başladık. İstiyorsanız size bir de köyümü gezdireyim şöyle. Bu bu köyü e, şu H H H yazarak bildim. Seed, seed kodu H H H. üç tane küçük H. İşte böyle. Tarama alanındaki tüm şeyleri ben topladım ama yenileri çıkıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Ama sanırım köyümde hiç köylü kalmamış.
Üç tane köylü kaldı.
üç tane kalmış.
Sen de sal yani köylü sal.
Bence arkadaşlar köyü salmanın vakti geldi. Köyün üstünde mi salsam demiri var.
İn lan aşağı. İn lan. İn.
Çocuklara kötü örnek oluyorsun.
Çocuklar ne oluyor?
Evet hadi.
İn lan aşağı. İnsana lan.
Bu demirci blok.
İn kardeş. Demirciyse gitsin ki. Ha bak sen burada büyümeyi bak. Ama sen istemezsin. İn aşağı.
Ölmedi ya. Neyse bu arada köylü yeter. İşte benim kalem.
Senin kalem mi?
Abimin kalesi.
İn lan aşağı. Gitmedin mi lan?
Kaleni bir gezdir yani. Şu adamlara.
Evet. Arkadaşlar buyurun. Kalem. İçeride köpeğim de var. Bir sonraki bölümde seed kodlarını vereceğim. Sonra hayvanları nasıl eğiteceğinizi, çiftleştireceğinizi falan anlatacağım. Ama istemiyorsanız onu anlatmayı anlatmamı yani anlatayım, anlatmam. Ve bakın. Kemikle, bunu kemikle çiftleştiriyor. Yani şey yapıyorsunuz, eğitiyorsunuz. Ve belki bir sonraki bölüm ananı. Sen içeri nasıl girdiğim bir kez. Çıkacaksın oradan. Çık, çık, öyle. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle gün batımında izleyin. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.